Size kılıçla, ateşle ya da seslerle değil, bakışlarla, sessizliklerle, görünmez sözlerle meydan okuyacaklar. Gürültüyle dolu bir oda ama nedense konuşmamış olan o tek sesi, konuşması gereken o sesi duyuyorsunuz. İşte modern dünyada insanlar birbirini böyle yaralıyor. Bağırarak değil, görmezden gelerek, saldırarak değil, beklentilerinizin çatlaklarından sızarak ve eğer hazır değilseniz, eğer kayıtsızlık kasınızı, apati değil ama stratejik bir soğukkanlılık kasınızı antrenmanlı hale getirmediyseniz sizi sahiplenecekler. Çünkü gerçek şu, İnsanlar sizi gerçekten rahatsız ediyor. Her ton değişimini, gözlerinizin içine bakmayan her bakışı, iyiyim deyip de iyi olmayan her anı fark ediyorsunuz. Etkilenmemiş olmak istiyorsunuz ama her şeyi hissediyorsunuz. Ve Machiavelli gölgelerden size fısıldardı. İyi, bunu kullan ama belli etme. Sizlere felsefenin derinliklerini anlama ve kavramada kolaylık sağlamak için buradayız. Amacımız insanların tekrar kitaplara, karanlığa rağmen sarılıp meşaleyi yakmasını sağlamak. Bu süreçte büyümek ve daha çok karanlığı aydınlatmak için sizden kanala abone olup beğenmeyi ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Öyleyse çoğumuzun yüksek sesle itiraf etmeye hazır olmadığı acımasız bir gerçekle başlayalım. Başkalarından etkilenmeme arzusu doğal değildir, eğitilir, inşa edilir. Ve bu huzurunuzun başkalarının onayına ne kadar derinden bağlı olduğunu ve bunun ne kadar tehlikeli olduğunu nihayet anladığınızda başlar. Farkında olsanız da olmasanız da hayatınız görünmez bir seyirci kitlesi etrafında inşa edilmiştir. Seçtiğiniz her kelime, giydiğiniz her kıyafet, sahipmiş gibi yaptığınız ya da korkudan susturduğunuz her fikir, gerçek olmayan her küçük kahkaha anı, bunlar sadece kişisel tercihler değil, hiç davet etmediğiniz ama artık kaybetmekten korktuğunuz bir kalabalık için sessiz bir performanstaki hamlelerinizdir. İşte tam da burada Machiavelli devreye girer. O erdemle ilgilenmiyordu, kontrolle ilgileniyordu. Sadece insanlar üzerinde değil, algı üzerinde de. Onun dünyasında hayatta kalmak samimiyete değil, stratejiye bağlıydı. Ve sizin dünyanızda da çok farklı değil. Çünkü güç hala geri kalanlar duygularda boğulurken rahatsız olmayanlara aittir. Bu süreci bozmaya, insanların sizi hiç rahatsız etmiyormuş gibi davranmaya başlamak için önce neden rahatsız ettiklerini kavramalısınız. Bu sizin zayıf olduğunuz için değil, Sinir sisteminizin egemenliğe değil, hayatta kalmaya ayarlanmış olmasından kaynaklanıyor. Hala ait olma peşinde koşuyorsunuz. Hala güvenlik ve bağlantı arıyorsunuz. Bu utanç verici değil, insani bir durum. Ancak her beğeninin, her yorumun, her geciken mesajın değeriniz üzerine bir referandum haline geldiği aşırı görünürlük çağında beğenilme arzusu size karşı bir silaha dönüştü. İnsanların sizi kırmasına gerek yok. Sadece sizin bunu kendinizin yapması için yeterince uzun süre sizi görmezden gelmeleri yeterli. İşte ilk fikri kayma. Sakinliği kazanmadan önce insanların değişmesini bekleyemezsiniz. Öz hakimiyeti öğrenmeden önce dünyanın sizi kışkırtmayı bırakmasını bekleyemezsiniz. Rahatsız olmamış gibi görünme sanatı, duygunun yokluğu değil, tepkinin ustalığıdır. Ve bu, uyaran ile tepki arasındaki sessizlikte başlar. Diyelim ki biri size kibarca hakaret etti. Elbette öyle. Çünkü modern saldırı her zaman nezaket kılığındadır. Kemiğe fazla yakın düşen bir şaka, sizden çok kendileriyle ilgili olan bir iltifat, gülücüklerle dolu bir odada bir hakaret. Ne yaparsınız? Çoğu insan anında tepki verir, mutlaka kelimelerle değil ama enerjiyle, mikro bir ifadeyle, katılaşan bir duruşla, göğsünde yükselen bir utanç sıcağıyla. İşte o zaman anlarlar. O zaman gerçek bir şeye dokunduklarını görürler. Ancak kendinizi bastırmak yerine gözlemlemek üzere eğitirseniz güç kazanmaya başlarsınız. Tepki vermezsiniz, irkilmezsiniz, küçülmezsiniz. O acıyı fark eder ve ifade etmeden yanmasına izin verirsiniz. Onu içinizde tutarsınız. Ve bu içsel tutuş sizin sinyaliniz olur. Bu kolayca hareket ettirilemez. Machiavelli bunu biliyordu. Seni kızdıran seni kontrol eder. Ama daha derine iner. Seni şaşırtan, değerinden şüphe ettiren, benlik algınla oynayan kişi. O kişi huzurunun sahibidir. Panzehir kibir değildir. Hepsinin üzerinde olduğunuzu iddia etmek değildir. Bu sadece başka bir maskedir ve insanlar onun kokusunu alır. Hayır, cevap daha sessiz bir şeydir. Bağlanmamaktır, kopuştur. Kendinizi size atılan her duygusal davete hazır hale getirmeyeceğinize dair içsel bir anlaşmadır. Çünkü çoğu kışkırtma, tepki vermeye, çökmeye, kendinizi açıklamaya, değerinizi haklı çıkarmaya bir davettir. Ve bunu yaptığınız an, varlığınızı savunmaya başladığınız an çoktan kaybetmişsinizdir. Öyleyse kendinizi küçük anlarda eğitin. Biri size bir saniye fazla baktığında hemen yargı olduğunu varsaymayın. Biri size mesajınıza cevap vermeyi unuttuğunda yetersizlik spiraline girmeyin. Biri bir konuşmada sizi gölgede bıraktığında spot ışığının peşinden koşmayın. Bırakın hepsi olsun, bırakın ego alevlensin ama onu beslemeyin.
İşte rahatsız olmamış gibi davranma sanatı budur. Bir cephe olarak değil, psikolojik bir güç biçimi olarak. Çünkü sonunda rol yapmayı bırakırsınız. Bu gerçek olur. O sessizliği hissedersiniz. Sizle kaos arasındaki mesafeyi hissedersiniz. İşte o zaman değişim gerçekleşir. Bir zamanlar ruh halinizi kontrol eden kişi aniden geçmişinizde bir karakter haline gelir. İltifatlar artık sizi bağımlı yapmaz, eleştiriler artık sizi delip geçmez. Sessizlik cezanız değil, silahınız olur. Bu soğuk olmakla ilgili değil, öz değerinizin ne kadarının dış kaynaklı olduğunun, neşenizin ne sıklıkla başkasının fikriyle rehin tutulduğunun, kendinizi henüz görmediğiniz için görünmeye ne kadar derinden özlem duyduğunuzun bilincine varmakla ilgilidir. Ve işte burada acımasız bir dürüstlükle başlar. Kimin için performans sergiliyorum sorusuyla. Maskeyi sıyırın, yankı odasını kaldırın, hayali seyircileri göz ardı edin ve sadece siz olmanın ürkütücü ışığında durun. Ancak o zaman performansı bırakmak için özgür olacaksınız. Ancak o zaman tepki vermek yerine eyleme geçeceksiniz. Ancak o zaman Machiavelli'nin eğer ikisi birden olamıyorsanız, sevilmektense korkulmak daha iyidir derken ne kastettiğini anlayacaksınız. Bu sadece insanlardan sağ çıkmakla ilgili değil, kendine hakim olmakla ilgili ve içinizde gömdüğünüz duygular, miras aldığınız roller, o kadar uzun süredir taktığınız ve artık onların deriniz olmadığını unuttuğunuz maskeler gibi katmanlar var. Bu katmanları geriye güçlü görünmeye ihtiyaç duymayan, çünkü zaten güçlü olan tek kişi kalana kadar teker teker soyacağız. Her şey ihanet veya travmayla değil, çok daha incelikli bir şeyle uyum sağlamakla çocukluğunuzda başlar. Hangi versiyonunuzun ödüllendirildiğini, hangi tonun övgü kazandığını, hangi sessizliğin barışı koruduğunu, hangi gözyaşlarının görmezden gelindiğini erken yaşta öğrenirsiniz. Ve böylece bilinçsizce düzenlersiniz, değiştirirsiniz, gerçeğinizin kenarlarını yumuşatırsınız, ta ki uyumlu biri olana kadar. Ancak bu hayatta kalışın bir bedeli vardır. Alkışların arkasında saklanan bir yara. Çünkü başkalarını daha rahat ettirmek için ne zaman ayar yapsanız, içsel gerçeğinizden biraz daha uzaklaşırsınız. Ve o gerçek, vahşi, süzülmemiş, şekillendirilmemiş olan en çok korktuğunuz şey haline gelir. Reddedilme. Şimdi hızla yetişkin hayatınıza gelelim. Artık aynı çatı altında değilsiniz, artık bir çocuk değilsiniz.
Ama programlama devam ediyor. Ve şimdi ebeveynler veya öğretmenler yerine toplumdur. Arkadaşlar, internet üzerindeki yabancılar hepsi aynı sessiz aynayı tutar. Hala kabul edilmek istiyor musunuz? O halde performans sergilemeye devam edin. Ve böylece onaylanmama korkusuyla, bilinçli olarak değil ama gülümsememizin arkasındaki titremeyle, gerçekten ne düşündüğümüzü söylemeden önceki o duraksamayla, o mesajla, ne demek istediklerinin umutsuz analiziyle hayat boyu yürürüz. Bu aşırı düşünme değildir. Modern bir takım elbise giymiş ata korkusudur. Ama Machiavelli size acımazdı, sizi incelerdi. Çünkü ona göre insan doğası ruhsal bir yolculuk değil, öngörülebilir bir formüldü. İnsanlar güvenlik ister, ait olmak ister, çaba sarf ediyormuş gibi görünmeden kazanmak ister. Ve bu arzu onları manipüle edilebilir kılar. Öyleyse size acı verici bir şey sorayım. Manipüle edilebilir hale mi geldiniz? Daha güçlü kişiliklerin yanındayken değerlerinizi değiştiriyor musunuz? Başkaları daha az tehdit altında hissetsin diye başarılarınızı hafife mi alıyorsunuz? Fazla görünmemek için sınırlarınızı aşırı mı açıklıyorsunuz? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz ama özgür de değilsiniz. İşte değiştirmek üzere olduğumuz şey bu. Dünya ile imzaladığınız görünmez sözleşmeyi fark ederek başlamalısınız. Sen beni terk etmeyesin diye kendimi küçülteceğim. Onu yırtın atın. Çünkü reddedilmekten kaçınmak için ne kadar çok şekil değiştirirseniz, kendi hayatınızda o kadar çok hayalet haline gelirsiniz. Mevcut ama gerçek değil. Seviliyor ama tanınmıyor. Güvende ama egemen değil. Bu performanstan kurtulmak, insanların sizi hiç rahatsız etmiyormuş gibi davranmak için ateşten değil ama rahatsızlıktan oluşan bir potadan geçmelisiniz. İnsanların sizi yanlış anlamasına izin vermeyi, sizin hakkınızda hatalı olmalarına izin vermeyi, fısıldamalarına, yanlış yargılamalarına, çarpıtmalarına izin vermeyi ve sakin kalmayı öğrenmelisiniz. Çünkü herkesi düzeltme ihtiyacı egonun onay dilenmesidir. Kendinizi açıklama dürtüsü güç değildir. Netlik kılığına girmiş korkudur. Gerçek soğukkanlılık açıklamaz, yalvarmaz, irkilmez, gözlemler, bekler. İşte Machiavelli'nin acımasız felsefesinin satır aralarına yazdığı sır budur. Sakinlik en yüksek hakimiyet biçimidir. Pasif bir sessizlik değil, taktiksel bir sessizlik. Rahatsız eden, gücü değiştiren, başkalarının yapmaması gerektiği kadarını ortaya çıkarmasını sağlayan türden. Daha dibe gidelim. Çoğu insan duygusal tepki içinde yaşar.
Biri konuşur, siz cevap verirsiniz. Biri eleştirir, siz savunursunuz. Biri geri çekilir, siz peşinden koşarsınız. Bu, duygularınızı düzenlemek için onların davranışlarına bağımlı kalmanızı sağlayan döngüdür. Peki ya öyle yapmasaydınız? Ya biri mesajınızı saatlerce görmezden geldi ve siz spiral haline girmek yerine daha keskinleştiyseniz? Ya biri size hakaret etti ve siz karşılık vermek yerine gülümsediyseniz? Ya biri sizi kışkırtmaya çalıştı ve siz ona yükselmek yerine dinginliğe yöneldiyseniz? Sahte olmak için değil, manipüle etmek için değil. Ama çünkü artık insanların duygusal havanıza karar vermesine izin vermeyi bıraktınız. Bu hiç hissetmemekle ilgili değil. Artık en ufak bir onaylanmama belirtisinde sızıp kanamamakla ilgili. Duygusal olarak kurşun geçirmez olmakla ilgili. Çünkü uyuşmuşsunuz değil. Çünkü topraklanmışsınız. Topraklanmış insanlar manipülatörler için ürkütücüdür. Onlar yemlenemez. Alkışa ihtiyaç duymaz. Başkaları gösteriş yaparken küçülmez. Öngörülemez ruh halleri etrafında dönmezler. Onlar gözlemler ve seçerler. İşte bu seçim gücün özüdür. Şimdi enerjiden bahsedelim. Herhangi bir odada, herhangi bir ilişkide konuşulmayan bir para birimi takas edilir. İlgi, onay, farklılık, güç. Çoğu insan bunu bilinçsizce verir. Gergin kahkahalarla, sürekli mesajlaşarak, aşırı özür dileyerek, beğenilmeye ihtiyaç duyarak. Ama Machiavelli size derdi ki, önce fiyat biçmediğiniz şeyi asla vermeyin. Enerjiniz bedava değildir. Dikkatiniz bedava değildir. Açıklamanız bedava değildir. Onu karneye bağlamaya başlayın. İnsanların ona ne kadar çabuk saygı duymaya başladığını görün. Herkes bundan hoşlanmayacak. Mesele bu değil. Amaç beğenilmek değil, net olmaktır. Ve net insanlar manyetiktir. Çünkü nadirdirler. Daha az konuşarak başlayın. Daha çok dinleyin. Cevap vermek için değil, incelemek için. İnsanların sessizlikte nasıl kendilerini açığa vurduklarını izleyin. Güdülerini, güvensizliklerini, gizli gündemlerini. Ne kadar çok dinlerseniz o kadar güç kazanırsınız. Ne kadar çok tepki verirseniz o kadar güç kaybedersiniz. Basit ama kolay değil. Çünkü kimliğinizi uyumlu, barış yapan, nazik, kimsenin rahatsız hissetmemesi için gerginliği yatıştıran biri olmak üzerine inşa ettiyseniz, kopuş doğal hissetmez. Ama işte gerçek. Machiavelli biliyordu. Ve çoğu asla itiraf etmez. Kibar olmak, iyi olmakla aynı şey değildir. Bazen iyi olmak, illüzyonları ateşe vermek demektir. Bazen iyi olmak, özürsüz hayır demektir.
Bazen iyi olmak büyük bir açıklama yapmadan uzaklaşmaktır. Ve eğer bu insanları rahatsız ediyorsa bırakın öyle olsun. Bütün mesele de budur zaten. İnsanların sizi hiç rahatsız etmiyormuş gibi davranmayı öğrenmek için önce onların denemesine ve başarısız olmasına izin vermeyi öğrenmelisiniz. Onların oyunlarını oynamalarına izin vermeli. Siz artık katılmazken fikirlerinin içinizden geçip gitmesine izin vermelisiniz. Acıtmadıkları için değil, huzurunuzu performansınızdan daha çok değerli seçtiğiniz için. Bu bir kostüm değil, bir dönüşümdür. Artık kendinizi düzenleyerek sevgi kazanmak için burada değilsiniz. Sınırlarınızı feda ederek barış için yalvarmak için burada değilsiniz. Sonsuz açıklamalarla değerinizi savunmak için burada değilsiniz. Burada oyunu gözlemlemek ve sonra ona oynamayarak kazanmak için buradasınız. Ancak yolculuk bitmedi. Çünkü enerjinizi geri almaya, artık kolayca hareket ettirilemeyen kişi olmaya başladıkça tuhaf bir şey olacak. Dünya sizi daha sert test edecek. Sessizlik daha yüksek sesle büyüyecek. Duygusal yem daha tatlı hale gelecek. İşte o zaman gerçek dönüşüm başlar. İlk başta sessizliğiniz güç gibi hissettirir. Bir zamanlar performans sergilediğiniz odalarda şimdi dingin, kasıtlı, ölçülü bir şekilde oturursunuz. Daha az konuşur, daha çok izlersiniz. Bir zamanlar onay peşinde koşmakla çok meşgulken hiç fark etmediğiniz güçteki ince kaymaları görmeye başlarsınız. Siz geri çekildikçe insanlar size yanaşır. Artık peşinden koşmayanın peşinden koşarlar. Dokunulmaz olursunuz ya da öyle görünür. Ama bu yolun sonu değil, bu sadece başlangıç. Çünkü nihayetinde daha derin bir şey yükselir. Sessizlikten daha sessiz, soğukkanlılıktan daha ağır bir şey. Yalnızlık. Arkadaşlık için yalvaran türden değil. Kimliğinizin ne kadarının ihtiyaç duyulmak, beğenilmek, dahil edilmek üzerine inşa edildiğini fark ettiğinizde yüzeye çıkan türden. İlk başta sessizliğiniz güç gibi hissettirir. Bir zamanlar performans sergilediğiniz odalarda şimdi dingin, kasıtlı, ölçülü bir şekilde oturursunuz. Daha az konuşur, daha çok izlersiniz. Bir zamanlar onay peşinde koşmakla çok meşgulken hiç fark etmediğiniz güçteki ince kaymaları görmeye başlarsınız. Siz geri çekildikçe insanlar size yanaşır. Artık peşinden koşmayanın peşinden koşarlar. Dokunulmaz olursunuz ya da öyle görünür. Ama bu yolun sonu değil. Bu sadece başlangıç. Çünkü nihayetinde daha derin bir şey yükselir. Sessizlikten daha sessiz, soğukkanlılıktan daha ağır bir şey. Yalnızlık. Arkadaşlık için yalvaran türden değil. Kimliğinizin ne kadarının ihtiyaç duyulmak, beğenilmek, dahil edilmek üzerine inşa edildiğini fark ettiğinizde yüzeye çıkan türden. Vermediğinde siz kimsiniz?
Dünya artık duygularınızı çekmediğinde siz kimsiniz? Alkış artık sizi heyecanlandırmadığında ve reddedilme artık sizi yaralamadığında siz kimsiniz? İşte bu çoğu insanın asla ulaşamadığı psikolojik boşluktur. Çünkü gürültünün yokluğunda gerçek iş burada başlar. Artık kalabalık için dans etmiyorsunuz. Şimdi etkilenemeyecek veya manipüle edilemeyecek olan o tek kişiyle kendinizle yüzleşmelisiniz. Ve aniden bir zamanlar zırh olarak giydiğiniz sessizlik bir ayna haline gelir. Barış için kendinizi nasıl terk ettiğinizi, beğenilmek için nasıl roller oynadığınızı, sahte kahkahaları, istekli baş sallamaları, bu kalemun davranışlarını görürsünüz. Küçük ihanetleri, içinizdeki her şey hayır diye haykırırken evet dediğiniz o anları görürsünüz ve utanç gelir, yüksek sesle değil ama cerrahi bir, kesinlikle. Çünkü sizi en çok rahatsız eden kişinin asla onlar olmadığını, siz olduğunuzu anlarsınız. Sezginizi her görmezden geldiğinizde, standartlarınızı her düşürdüğünüzde, saygı bile duymadığınız bir sevgi için performans sergilediğiniz her an kendinizi rahatsız ettiniz. İşte o zaman nihai inişe başlarsınız. Apatiye veya izolasyona değil ama özgünlüğe doğru. İşte burada Machiavelli'nin felsefesi sizin psikolojiniz haline gelir. O sizden soğuk olmanızı istemedi, hesaplı olmanızı istedi. Ve şimdi nedenini anlıyorsunuz. Çünkü yönetilmeyen duygular sizi bir kukla yapar. Ama ustalaştığınız duygular sizi egemen yapar. Öyleyse yeniden inşa etmeye başlarsınız. Bir performans olarak değil, dokunulmaz görünmek için değil ama gerçekten sarsılmaz olmak için, söylediğiniz şeyi şok etmek için değil, özgürleştirmek için söylemeye başlarsınız. Enerjinizi cezalandırmak için değil, korumak için esirgemeye başlarsınız. İnsanların sizi yanlış anlamasına, bundan hoşlandığınız için değil, artık ondan korkmadığınız için izin verirsiniz. Netliğin bağlantıya mal olduğunu öğrenirsiniz ve bunu ödemeye razı olursunuz. Huzurun mesafe yarattığını öğrenirsiniz ve bunun için özür dilemeyi bırakırsınız. Bazı insanların asla sizden rahatsız olmadığını, potansiyelinizden tehdit altında hissettiklerini öğrenirsiniz. Ve siz küçülmeyi bıraktığınızda onlar geri adım attı. Bırakın öyle olsun. İşte bu nihai dönüşümün gerçekleştiği andır. Artık insanların sizi hiç rahatsız etmiyormuş gibi davranmazsınız. Sadece artık o enerjiye açık değilsinizdir. Üstün olduğunuz için değil ama tepki bağımlılığını aştığınız için artık insanlara değil, hayata yanıt verirsiniz. Artık güvensizliğe değil, sezgiye kulak verirsiniz. Artık performansla değil, Varlıkla yürürsünüz ve olağanüstü bir şey olur. Dünya dinginliğinizi yansıtmaya başlar. İnsanlar size kendinize verdiğiniz ağırlıkla davranır. Konuşmalar yavaşlar, çatışmalar patlak vermeden önce çözülür. Rahatsız olmazsınız çünkü dokunulmazsınız. Rahatsız olmazsınız çünkü onların kim olduğundan ve sizin kim olmadığınızdan rahatsız olmazsınız. Ve eğer biri sizi kışkırtmaya çalışırsa gülümsersiniz. Acıtmadığı için değil ama çünkü onların kendi karanlığınızla ne kadar derinden yüzleşmiş ve ondan sağ çıkmış olduğunuzu hiç bilmediklerini bilirsiniz. Ve hiç kimse kendi karanlığıyla oturmuş ve ondan sağ çıkmış bir insana dokunamaz. Bu sizin nihai sınavınızdır. Sizi oyalamak, kışkırtmak, kendinizi açıklamaya ikna etmek için tasarlanmış bir dünyada yürümek ve sessizliği seçmek. Bir kaçış olarak değil, bir taht olarak. Öyleyse bir dahaki sefere biri gölge düşürdüğünde hatırlayın. Gölgeler sadece bir şey ışığın önünde durduğunda oluşur. Bir dahaki sefere biri değerinizi göz ardı ettiğinde artık onların makbuzunu aramadığınızı hatırlayın. Bir dahaki sefere biri sizin eski versiyonunuzu tetiklemeye çalıştığında o versiyonun gömüldüğünü hatırlayın. Ve siz, siz artık bir egemensiniz, bir varlıksınız, sessiz bir güçsünüz. Artık beğenilmek için burada değil, tepki vermek için burada değilsiniz. Netlikle hareket etmek için buradasınız. Ve sessizliğinizi anlayanlar duymaya değer olan tek kişilerdir. Güçlü olmayı başkalarına hükmederek değil, artık güçlü olduğunuzu ispata ihtiyaç duymayarak kazanırsınız. Bırakın konuşsunlar, yargılasınlar sizi, yanlış anlasınlar. Çünkü onların algısını düzeltmeye ihtiyaç duymadığınız an, kendinizi tamamen, nihayet sakince sahiplendiğiniz andır. Ve o sessizlik hiçbir performansın yapamayacağından daha yüksek sesle yankılanacaktır.